Lan! Hey! Dikkat! Bugün 19 Temmuz Cumartesi, saat şu an 12.30 civarı. Kayseri'deyiz. Memlekete tatile geldik. Bugün dayım Hasan Ali Şahin ile beraberim. Kendisi uzun bir süredir dağcılık sporu ile ilgileniyor. Birçok kez Erciyes zirvesi ve başka zirveler yapmış biri olarak ve aynı zamanda da arama kurtarma gönüllüsü olarak yer alıyor. Bu benim için gerçekten gurur verici. Evet arkadaşlar, uzun süredir yapmak istediğim ve bir türlü kısmet olmayan Erciyes zirve tırmanışı yapacağım. Çok heyecanlıyım ve birazdan Tekir Oteller Bölgesi'nden dayım ile beraber tırmanışımıza başlayacağız. O zaman lafı çok uzatmadan bugünkü planımızdan ve rotamızdan dayı biraz sen bahsetmek istersen eğer.
Tabii ki şu an saat 12.30 civarında Tekir Oteller Bölgesi'nden başlayacağımız tırmanışa öncelikle dağ evi, sonrasında Çobaneli kamp alanı, kahvaltı kayalıkları, kahvaltı kayalıklarından sonra rotaya gireceğiz.
Evet.
Sol kulvarı tercih edeceğiz. Yani şeytan rotası değil, şeytanın sol tarafından çıkış yapacağız çıkışımıza. Hörgüç Kaya'nın altından direkt zirveye varacağız.
Evet.
Hani bu saatler takribi biz 7:30 gibi zirveyi planlıyoruz.
Hı hı.
Çobani'nin de bir ekibimiz var. 60 kişilik bir ekip. Bu ekip orada şu anda çadır kurdu. Bir gün önceden gitti, çadırlarını kurdular. Oradan dinlenmeye geçtiler. Saat 2 civarında yürüyüşe başlanacak. Biz de o ekibe yetişeceğiz inşallah. Buradan 12.30'da başlayıp 2'deki ekibe dahil olup onlarla beraber zirvemize devam edeceğiz. Planımız bu şekilde.
Evet. Evet arkadaşlar, planımız bu şekilde. Umarım güzel ve eğlenceli, keyif alabileceğiniz bir video olur. Birazdan görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, dağ evine geldik.
Bakalım içeride kalan var mı konaklayan dağ evinde? Normalde biz kışın da konaklıyoruz burada. Ama çadırı iyi olmayanlar ya da çadır kurmaya üşenen arkadaşlar burada dağ evinde konaklayabiliyorlar. İçeride kimse
Evet, kapı açık.
açık şu anda.
Evet, dediğim gibi birkaç arkadaşımız burada konaklama yapmışlar.
Evet.
Bizden önce faaliyete başlamışlar, eşyalarını burada bırakmışlar. Bizim burası sığınma alanı. Genelde kış aylarında buraya sığınıyoruz. Burada kalıyoruz, konaklamamızı yapıyoruz. Eğer çadırlarımız rüzgara dayanmıyorsa çadırlarımızı toplayıp burada konaklıyoruz. Yani sağ olsun burayı yaptırandan, edenden.
Evet. Gerçekten de güzel.
Hani buradaki ricamız dağcılarımızdan burayı tertipli, düzenli, temiz, çöpünü bırakmazsa daha iyi olur. Yani şu çöpleri burada bırakmamaları lazım. Bunların birileri toplayıp götürecek yani. Muhtemelen dönüşte biz toplayacağız bunları.
Evet.
Yan tarafı da bak. Dinlenmeye ihtiyacım yok değil mi İsmail?
Yok, dinlenmeye pek ihtiyacım yok tabii. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir tırmanıyoruz. Bayağı bir irtifa aldık herhalde dayı.
Evet. Şu anda da karşımızda da buralar yıkılmış. Yüzeyi yıkılmış. Bakın normalde buralarda odalarımız var.
Oo. Buralar yeni mi yıkıldı acaba?
Yeni yıkılmış. Kışın fırtınadan, rüzgardan su alıyor, yıkılıyor. Yani burada bu şekilde bir yapımız var yani. İlgililerden buraya bakım yapmasını bekliyoruz.
<laughs> İnşallah.
İnşallah ilgili arkadaşlardan, hayırseverlerden buraya bakım yapmasını bekliyoruz yani.
Evet. Şöyle Kayseri manzaramızı da gösterelim. Kamerada net bir şekilde çıkıyor mu bilmiyorum ama. Evet. Biz devam ediyoruz. Bir sonraki konum
Çobanini kamp alanı.
Çobaneli kamp alanı.
Yarım saat 45 dakikalık bir yürüyüşümüz var. Çobanini kamp alanında, yani arkadaşların çadır kurduğu yer. Orada ekiple birleşip 60 kişilik ekiple onlarla beraber devam edeceğiz.
Evet. Bayağı kalabalık bir ekip.
Programda aksamamız yok. Saat 2'de orada olmayı planlıyoruz yani.
Evet. Çobaneli'ye kadar durmak yok. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar.
Selamünaleyküm dostlar. Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm.
Mustafa Hocam.
<laughs>
İsmail Başkan. Vallahi öyle oldu. Kaçtık geldik, hanımı bıraktık. Hanımı bıraktım, kaçtım geldim. Aynen.
O izin alamamış herhalde.
Ne yaptınız abiler?
Selamünaleyküm.
İsmail Yılmaz başkanımız, bu da benim yeğenim.
Merhaba.
Yeni sporcu.
Ben sizi sosyal medyadan gördüm sanki.
Yabancı
Mustafa?
Ya da takipleşiyorum.
Hoş geldiniz.
Ha İsmail.
Merhaba, hoş bulduk.
Baki ben. Hoş geldiniz efendim.
İsmail, ben de memnun oldum.
Meşhur Baki abi.
Merhaba.
Ne güzel yaptın ya.
İsmail.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Dedim ki Orhan da kesin gelmiştir. Orhan geleceğim dedi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, teşekkürler abi.
Kaç kişi geldiniz? İki kişi.
İki değil.
Karaçam vardı, şey vardı ama onlar yok.
İsmail abi aşağıdakiler 2.30'da gidecek sırtta.
Onlar he. Onlar Konya.
Sonra şeyde falan.
Canım sıktılar zaten ama. He?
Evet, şu anda ekiple buluştuk. Çobaneli'ndeyiz. 60 kişilik ekiple faaliyete başlayacağız. Saat 2 civarlarında. Belirlenen saatlerde intikal etmiş bulunuyoruz.
28, 29, 30, 31,
32,
33.
34, 35 son.
36.
Tango Alfa 7 Bravo Romeo Juliet. Tango Alfa 7 Bravo Romeo Juliet.
36. 3'te başladık. 1 saatte falan geldik. İşte. 1 saat 15 dakika.
Evet arkadaşlar. Biraz önce Çobani kamp alanından hareket ettik. Yaklaşık 10 dakikadır tırmanıştayız.
Allah kemeri de seni görünce aldım ama.
Şöyle su kanalının kenarından dik bir şekilde tırmanış yapıyoruz.
İki gördüm. Seni gördüm. Bunda drone olur. Evet. Konuşuruz. Ben eseceğini düşünmüyorum ya.
Tahminimce bir sonraki durak mola alanı, kahvaltı kayalıkları olur. Şu anlık iyi.
Ha. Belgeseli kim istiyor?
Bakalım.
Bak.
Birazdan görüşmek üzere.
Ha.
Hayt be. Manzara 10 numara. Az kaldı he. Biraz yoruldum. Uykusuzluk. Ondan sonra. Başım dönme değil de biraz midem hafif hafif bulanıyor böyle.
Ensin o yanına.
Lan!
Hey dikkat!
Lan! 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 Ya yapmayın ya! Bunu kadar yollanmaz be! Allah Allah!
Hiçbir insafımız yok arkadaşlar.
Böyle kadar yollanmaz!
Hiçbir insafımız.
Bekleyin orada! Geçmeyin! Bekleyin orada! Kimse hareket etmesin! Bekleyin! Var mı bir şey arkadaşlar?
Tam üzerinizden geçti tam.
Arkadaşlar! Hareket edin gelin! Gelin buraya! Orada bekleyin! Orada bekleyin! Yürüyün arkadaşlar! Yürü! Yürü! Yürü!
Arkadaşlar az önce çok tehlikeli bir durum yaşandı. Taş arkadaşların üzerinden kurşun gibi geçti.
Çektin mi?
Çektim aynen.
Çek ya, bir daha çek. Zarar etmezsin.
Çekiyorum, çekiyorum.
Kar edersin.
Kameram kayıttaydı.
70 yaşındaki adamı çekiyorsun. Unutma.
Evet.
Tamam
Teşekkür.
Helal olsun dayım.
arkadaşlar, el kafadan bir ses çıkmasın.
Hadi arkadaşlar sessiz olalım.
Evet şöyle Hörgüç Kaya'yı da göstereyim. Tam şuradaki. Birazdan.
Röportaj istiyor.
Evet dayım. Şu an neredeyiz?
Devam edelim. Saatimiz şu anda 5.30 civarında, gün doğumu gerçekleşiyor. Şu an Hörgüçkaya az bir mesafemiz kaldı. İrtifamız 3700'lerde aşağı yukarı. Bir 3900'de son bulacak bu irtifamız. Hörgüçkaya'nın altından bir yatay geçişimiz var. Ondan sonra zirvenin rotasına girmiş bulunacağız. Şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Ekip mükemmel, İsmail mükemmel, hava mükemmel. Devam.
Evet.
Baki Bey mükemmel.
Merhaba.
Baki abimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Katılımcılarımız şöyle. Aslında örgücün altına gidiyoruz. Mükemmel bir atlayış diyor.
Evet.
Geliyor.
Yaşar.
Yaşar geliyor.
Açılışını yapacağız.
Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel. Ya adam dünyada viral olmuş ya.
Aynen.
Ben sadece bizim buraları biliyorum.
Devam edelim mi? Yoksa geride kalıyoruz. Onlar gitti bayağı.
İsmail tamam mı?
Arkadaşlar en arkada biz kaldık. Öndeki ekibe yetişmeye çalışacağız. Hemen şöyle Hörgüç Kaya'nın altındayız. Dayım, ben ve adaşım. Senin adın da İsmail değil mi?
Evet.
<laughs>
Hadi bakalım. Bir daha gayret.
Hadi. Hadi. Pekmez olsaydı karsambaç yapardık. Hadi yetişelim onlara. Dikkat et. Bastığın yerlere dikkat et.
Hörgüç Kaya üzerindeyiz. Zirve kılıçına çıkmak üzereyiz. Yaklaşık bir 50 metre irtifamız kaldı. 50 metre sonra zirvedeyiz inşallah.
Evet. Çok az kaldı arkadaşlar. Birazdan zirvedeyiz. Son 50 metre. Heyecan dorukta. Haydi Samet.
Hadi aç avucunu.
Bir avuç.
Kardeşim aç avucunu.
Ben iyi yedim abi ya.
Al abi.
Yeter, sağ olasın.
Şimdi kalan da bize kalır zaten yeter.
Ben de iyi yedim. Yani şöyle Trabzon hurması yedim ya. Yani <laughs> olmayacak bir şey yedim.
Kurtulmuş mu?
Ha?
Kurtulmuş mu?
Buraların komple aslında bacağısı olması ve ortadan patlaması.
Ben burada var ya bir saat durduğumu biliyorum ya.
Hayır. Sen ne yaptın öyle ya?
Biz gece kamp İsmet abi buraya gece kamp atıyor ya.
Bir cezam var. Gelmediğin için.
Vallahi cesaret edemedim ya. Çok çok
Ha?
Gidemedim.
yüksek dik duruyordu öyle.
Demediniz mi?
Giderdik de.
Siz hemen geldiniz. Şurayı döndük gidemeyiz.
Helal olsun vallahi.
İyi de burada bekleyin dedik şey.
Sana vallahi ta zirveye çıkmışsın.
Öyle mi?
Drone falan çekiyordu.
Hasan Ali.
Gidemezdik.
Yaparsın.
Hadi İsmail, ha koçum, ha koçum.
Aha. Onlar da geliyor Selçuk.
Gelir gelir. Biz dönmüş oluruz tabii.
İnşallah şuradan dönersek.
Tamam, dönelim, geldik. Hadi hemen dönün Hakan, hadi Hakan. Ya yapma.
Tut.
Ya yapma ya, yapmayın ya.
Ya yapma ya. Sağ tarafa gidiyor. Tamam. Sen merak etme.
Hadi hadi hemen alın oraya, hadi arkadaşlar.
Sorun yok.
Durmayın arkadaşlar, durmayın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Hızlı hızlı.
Çabuk, çabuk. Varın. Var, var, var.
Abi sıkıntı ya.
Hadi varın.
Büyük büyük kayalar ya.
Ya dediği zaman ne yapıyor lan?
Ya biraz sen duracaksın ya. Adamlar geçiyor zaten, bitmiş ya.
Evet arkadaşlar, İnme sandığım kadar korkutucu değilmiş. Biraz da zevkli açıkçası. Yuuu. Kayak yapıyormuşsun hissi veriyor. Evet, şu anda kahvaltı kayalıklarının üzerinden aşağı kamp alanına doğru ilerliyoruz. İyi şükür. Kazasız belasız Erciyes zirve tırmanışımızı tamamladık.
Daha bitmedi. Dur. Dur dur.
<laughs>
Bitmedi daha. Daha bitmedi.
Hani Adana'ya doğru yürüdük, doğru lan.
Ortam 10 numara arkadaşlar. Ben gelirim ya her sene izine geldiğimde.
İsmail iyi maşallah İsmail.
<laughs> Benim belgemde yok yalnız ha, kızma bana.
Var iyi. Ben öyle olacağını tahmin ediyordum yani.
Mezarlıkta
Ben öyle olacağını tahmin ediyordum.
ne?
Yani çıkar dedim.
Çıkar diyordun değil mi?
İşin rast gelsin. Evet arkadaşlar, Erciyes zirve tırmanışımız burada sona ermiştir. Şu anda Tekir kayak pistindeyiz. Çok yorulduk, adrenalin dolu anlar yaşadık. Umarım videomuzu güzel ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.